Sosyal medyanın gündeminde polise hakkını verin hashtag'i var. Polisler ne istiyor? 1. 8/24 sisteminin kanunlaşmasını, 2. Gece vardiyası çalışma saatlerinin azaltılması ya da yeni çalışma sistemiyle rahatlatılması, gece çalışan görev saatini tamamladıktan sonra evine istirahate çekilmeli ya da dönüşümlü olarak dinlenip hatta istirahate çekilecek personelin uyuyabileceği şube içinde ranzaların yerlerini alması, örnek olarak da itfaiye, cezaevi şoförleri ve benzeri gibi. Üçüncü istekleri ise sürekli ek görevler olduğu için fazla mesai çalışma ücreti getirilmeli ve böylelikle dengeli ve yerinde görevlendirmelere keyfiyetin engellenmesini istemektedirler. Bununla alakalı birçok tweet atıldı. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Bu aracın içinde olmanın ücretini kimsenin vergisi ödeyemez. Ne sosyal hayatımız ne özel hayatımız var. İnsan gibi çalışmaktan başka bir isteğimiz yok şeklinde isteklerini dile getirdiler. Sosyal Medya Gündem kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum.